Bir de bunlar bari.
Tamam birini al hadi, birini al, birini de abin de onu alsın hadi. Hah, bunu alsın hadi.
Al. Anne. Allah bana da. Anne. Hani bu?
Bunu, bunu yıkmaya çalışacaktık ha. Ver.
Al. Bir, iki, üç.
Geri git biraz. Ha, git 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 ha. Ay benim arabam kaçtı. <laughs> Dur bakalım yıkabileceğim mi ben? Dur bir, iki.
Üç.
Uuu Yavuz sen yıktın. Benim arabamı gönder şimdi. Uuu. Yavuz gördün mü Yağmur? Nasıl yaptı abin? Ay.
Allah.
Olmadı.
Adam.
Sen daha hızlı yaptın Yavuz. Yavuz'um, güzel oğlum. Ama sen biraz daha geri git. Şu tarafa. Hah tamam. Hah. Şimdi bunu yıkmaya çalışıyoruz. Sen orada elini itmeyeceksin. Sadece böyle göndereceksin. Hah, bir, sen kazandın. Sıra bende.
Kazanamazsan ben.
Bir, iki. Aa, yanından geçti benim. Yağmur sen de at. Yağmur da kendi arabasıyla oynuyor arkadaşlar. Yağmur'un arabası küçük araba. Çok tatlı. Değil mi kızım?
Hadi sen de sıra.
Aa, yıkamadım gene. Ama sen elinle öyle ittirmeyeceksin.
Aa, tamam.
Kaydıracaksın. Kaydırırsan daha iyi.
Tamam.
Dur. Aa, benim kızımın arabası da çok tatlı ya.
Hadi.
Tamam. Bir, iki.
Üç.
Uuu, aynı anda vurduk Yavuz.
Evet. Bir, iki.
<laughs> Ben buradan oraya sana göndereceğim. Dur. Uuu. Yağmur ne güzel çeviriyorsun anneciğim. Aferin kızıma. Biraz geri git Yavuz. Git git. Ha. Uuu.
Abone atma.
Bir, iki, üç. Uuu, telefonumu yıktın Yavuz. Çok hızlı attın sen bu sefer. Bak neredesin? Dur bende sıra.
Tamam.
Oo, geri gönder. Oo! <laughs> Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yanlışlıkla çarpabilir. Ben tekrar koy. Ya oğlum yanlışlık olabilir anneciğim, özür dilerim. <laughs> Yağmur da şeye bakmaya çalışıyor. Çizgi filmine. <laughs>
Hmm.
Dudağına mı geldi? Au, çok hızlı attın. Şimdi arabayı sen bana arabanı gönderiyorsun, ben sana gönderiyorum hadi. Çünkü tas yukarı zıplıyor. Şimdi sen bana gönder. Ama sen benim telefonumu yıkıyorsun.
Ama anne, babam çok hızlı.
Benden tarafa gönder, o tarafa gönderme bak. Böyle yanlama gönder. Böyle gönder, tamam mı? <laughs> Yağmur'un ayağına indi. Bundan oynayalım biraz. Bu daha hızlı gidiyor. Uuu. Ay. <laughs> Yağmur ayağıma geldi nini. Canım kızım. Ha yavrum. Ay. <laughs> Yavuz sen telefonumu atıyorsun.